Büyük bir skandalı konuşacağız.
الطائرات الإيرانية
Rusya'nın Ukrayna'yı vurmakta kullandığı İran uçakları, İsrail, Amerika, Alman ve Japon yapımı çıktı.
صناعة وأمريكا وألمانيا
Amerika ve televizyonlardaki uzmanları da İran, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail mücadelesini anlata anlata kafamızı şişirdiler.
والمحللين عن الصراع الإسرائيلي تعالوا وتعالوا يا جماعة انه حصل
Gelin şu rezil tiyatroyu görelim ve anlatıları. Ukrayna, İran uçaklarının iki yüz teknik parçasını incelemiş.
الإيرانية طبعا كي تستطيع عندها سيطرة على وسوى عن
Tabii Ukrayna bu uçakları vurabilmek için düşürebildiklerini inceliyor. Yani bu yaptığı şey normal bir şey.
فوجدوا
İçindeki iki yüz parçanın İsrail, Amerika ve Japon üretimi olduğunu görmüşler.
وجدوا يابانية. تعالوا
yüz parça Amerikan üretimi çıkmış.
شوفوا مئة مكون مصنوع في أمريكا، دي في الطائرة نوع الطيارة وجدوا
Bu uçak Muhacir modeli. Şahit modelinin bütün parçalarının üçte ikisi Amerika'dan. Yani Amerika İran'a her şeyi veriyor, İran sadece ismini yazıyor.
طيب
Bakın bu uçağın motorlarından biri.
اليابانية،
Japonya üretimi, şirketin ismi burada.
اليابان
Japonya, Amerika'nın müttefiki, hatta ona tamamen bağlı bir devlet.
طيب الرقائق الموجودة في الطائرة من شركتين، شركة ألمانية الشركة حضرتك بتزود إيران.
Uçakta kullanılan çipler iki şirketten alınmış. Biri Alman şirketi. Şirketin ismi bu. İran'a bu çipleri veriyor.
طيب وفي شركة رقائق
İran'ın diğer çip tedarikçisi de Microchip isimli bu Amerikan şirketi.
اسمها ميكرو شركة ادي الاسم العقل الإلكتروني، أجهزة التحكم والتوجيه، الراس الدماغ بتاع اللي بيقول لها إيه متى تنفجر تخيلها.
Çipler elektronik akıl demek. Uçağın beyni yani. Bir hayal edin. Bunları Amerika ve Almanya veriyor.
طيب دي أمريكا وألمانيا اللي بيمولوها.
Gelin İsrail'in rolünü de görelim.
وتعالوا بقى كاميرا حضرتك كاميرا إسرائيلية، ادي الشركة الإسرائيلية الشركة اللي كاتبه اهو، وادي اللافتة، دي الشركة اللي إيران بتستخدم كاميرتها.
İran SİHA'larının kamerasını da İsrail üretmiş. İran'a SİHA için kamera sağlayan işte bu İsrail şirketi. İsmi de işte burada.
طبعا طبعا تعرفوا إسرائيل قالت أصل هذه الكاميرا
İsrail bu konuda ne dedi biliyor musunuz? Bu kameranın ihracatı yasak değil dedi. Ne yani?